Arkadaşlar selam. Bu abim videoda ama bu benim video. Bunu da video kaydırdık. Bunu biliyorsunuz galiba. Açık. Bu videoyu biliyorsunuz. Like atın, abone olun. Abimin videosunu izlemeyi de unutmayın. Sen de bu yumurta. Herkes yumurtayı sever, değil mi? Ben kırık yumurtayı seviyorum. Siz hangisini seviyorsunuz? Onu yorumlara yazın. What the hell? Arkadaşlar, bu oyunu seviyorsanız abone olun, sevmiyorsanız like atın. Nasıl söyledim anlamadım. Kendi söylediğimi anlamadım. Arkadaşlar, siz de böyle misiniz? Siz de benim gibi misiniz? Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar, nereye koyalım bunu? Şöyle koyalım. Buraya değil de. <laughs> Arkadaşlar, hiçbir şey anlamadık. Şöyle koyalım. Arkadaşlar, bu ne alaka? Böyle bir adam var mı? Gerçek dünyada. Onu zaten yok. Söyleseniz bile yok. Ama çok kötü. Arkadaşlar, siz Brawl Stars seviyor musunuz? Sevenler like atın. Tamam mı? Sevenler like. Abim her gün burada çekiyor. O yüzden ben de burada çekeyim dedim. Bir video. Arkadaşlar, burada da hani size demiştim ya, abim izin verirse yaparım bu abimin şeyinden. O bak bu video. O bu video. Gerçekten o bu video. Tamam mı? Arkadaşlar, yaşların atlamadan yıplamadan oynayın. Geliş at. What the hell? Evet. Arkadaşlar, güzel oldu mu? Burada şişe bir şey diyeceğim. Ne diyecektim? Arkadaşlar, dışarı tatil mi okul mu? Onu yorumlarda yazın. Tamam mı? Tamam mı arkadaşlar? Onu videolarda yazın. Ben de öğreneyim. Bakalım hangisini seviyorsunuz. Ben okulu. Şimdi ben like attım. Siz de like atın. Abimin. Savaşçının yolu, bir de deney tüpü yaşarsanız direkt olur.
Bu videoların gelmesi için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar. Tamam mı dedim? Tamam mı? Bu videonun gelmesi için like atıp abone olun. Bu kadar basit. Lan niye yor bir şey söyleyeyim ki sizden? Değil mi? Niye yor bir şey isteyeyim ki? Bıçak. Arkadaşlar bu şey bir tane kuzenlerimde de var. Onu da diyeyim. Lan alta inemiyorum. What the hell? Arkadaşlar market oynuyorsanız like atıp abone olun. Abim her gün Brawl Stars videosu çekiyordu. Ben bugün yumurta kırma oyunu. Herkes yumurta oyunu sever. Değil mi? Yumurta olma video çok güzel bir şey. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi diyorsanız like atıp abone olmayı hiç unutmayın. Tamam. Karton nerede olsun? Buraya. Ah! Ay çok komik oldu ya. Ben de güldüm. Arkadaşlar burada bu abimin videosu. Bu abimin telefonu kayıp. O yüzden ben annemin telefondan yapıyorum. Arkadaşlar çok kötü. Arkadaşlar ekran niye yok diyerseniz abimin telefonu kayıp. O yüzden ekransız olacak maalesef. Ben de ekranlı daha kötü değil miydi arkadaşlar? Daha kötü. Daha kötüydü değil mi arkadaşlar? Neyse. Şimdi ağdı yapalım. Sonra göğüsleri. Ay! Lan yanlış yere koydum. Oh! Bunu nereye? Buraya mı? Allah şimdi ben. Aa! Arkadaşlar yanlış yaptım. Ne yapacaktım? What the hell? Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Anlayanlar like atsın. Ben anlamadım. Arkadaşlar. İlk video ve ikinci video, ilk video izlerseniz beni tanırsınız. Bir tane daha videoda gelmiştim. İlk videola bir tane daha bölüm. Ona da gelmiştim. Ama abim kışmıştı bana.
Arkadaşlar size de böyle şöyle şeyler geliyor mu? Böyle baklar, branşlarda. Branşlarda baklar geliyor mu şöyle? Böyle bak. Bana ilk defa geldi. Abime de çok gelmiş. Bana ilk defa gelmişti. Yani işte kedi süpürsün. Kitap okumuş. Şöyle hoş. Arkadaşlar çok kötü değil mi? Ben öylesine koydum böyle. Arkadaşlar cadılar buraya. Fark ettiniz mi? Arkadaşlar 2 saattir konuşuyorum sizle. 6 saat oldu hala konuşuyorum ben sizle. Şaka değil gerçekten. Bak yılbaşı değil. Yılbaşı yok. Yılbaşı yok. Yılbaşı yok. Yılbaşı diye bir şey yok. Öyle yılbaşı yapmayın. Yılbaşı kötü bir şey. Tamam mı? Türkiye. Türkiye için bu videoları. İsrail izlemesin. Bay bay. Açalım. What? Ne lan o? Rendeliyle kurabiyeyle adammış. <laughs> Vedada, vedada, mini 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 evada. Allah bu da da, Allah bu da da, Allah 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 birdir arkadaşlar. Allah hiç Allah'a güvenenler like attı. Bu videoyu Allah sevenler izlesin. Öyle Allah sevmeyenler izlemesin. Tamam. Allah sevenler izlesin. Sevmeyenler boş geçsin. Bana ne lan? Sevmeyenler niye gelsin buraya? Sevmeyenler yok. Sevmeyenler yok. Lan kırılmıyor. Arkadaşlar kırılmadı ağzında. Dan dan da da dan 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 dan. Butta putta putta da putta putta putta. Arkadaşlar 8 saattir konuş 8 saat 8 dakika oldu. Hala videodayım. Kayıttayım yani. Kaç dakika oldu anlamadım. 8 dakika. Görebiliyorum. Şöyle yukarılara koyalım. Şunu şöyle koyalım. Bunu da böyle <laughs> koyalım. Parayı da şöyle koyalım. Ay. Nereye gittik? Ana. Ben oraya gittiğini bilmiyordum arkadaşlar. Arkadaşlar şunu seçelim. Bir daha bunu.
Bak kırması çok iyi. Değil mi? Böyle şöyle kıralım. Kır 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 kır. Arkadaşlar ilk videoda bana şey gelmişti. Baş. Ama o videom, o şeyim silindi maalesef. 12.000 kupa olamaz. 12.000 kupam gitti. Arkadaşlar sizin de hesabınız silindiyse valla çok üzülmüş. Çok üzüldüm. Keşke hesaplarım silinmese hiçbir zaman. Değil mi? Hesaplarım hiç silinmese daha iyi. Vettene vannan enihne vanna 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 putla da putlaya kalp. <laughs> Arkadaşlar çok komik oldu. Çok komik oldum, çok komik oldum. Çok komik. Çok komik. Arkadaşlar 75. Arkadaşlar ben abimin bu videonun sahibinin şeyi abi.
Ne oldu? Selamlar. Bugünkü videoya herkes hoş geldi.
Arkadaşlar bu da abim.
Görmüyorlar ki, sadece duyuyorlar. Neyse arkadaşlar, kardeşimin video çekmesi uğruna like atıp abone olmayı unutmayın. Ne olur.
Ya ne olur ya. Beni çok mutlu edersiniz. Abimi de. Şuradan like atıp abone olun. Ne oldu?
Komik diyor. Oldu biraz.
Lan niye vuruyorsun lan?
Neyse. Ben gelirim biraz.
Abim gitti. <laughs> Abim geri geldi. <laughs> Abim bir gidiyor bir geliyor, bir gidiyor bir geliyor.
Geldim ben de.
Arkadaş.
Kumbara mı bu?
Hayır. Dadılarının şeyi. Neydi lan?
Cadı kazanı.
He. Öyle. Lan bu ne? Bu oyunu
Vampir yarasa. Ben yapabilir miyim onu da?
Arkadaşlar abime verdim telefonu.
Abi gösterseydi mi? Neyse. Arkadaşlar artık çıkaramıyorum onu. Arkadaşlar beni de abimi mutlu eden şey sadece like atıp abone olun. Yorumlara da ne yazsınlar?
İstediğiniz challenge'ları, ondan sonra
İstediğiniz.
ID Brawl Stars arkadaş olma ID'si gibi şeyler yazarsanız çok sevinirim.
Beni de abimi mutlu edersiniz.
Fortnite videosu gelecek. Herkes önden Fortnite ismini yazsın.
Evet.
Ben de onlara istek atayım.
Evet, abim hepsine işte kadar. Arkadaşlar burada ben Fortnite oynamıyorum. Seviyorum ama.
Kardeşimle beraber Fortnite videoları da gelecek. Ama siz yorum atarsanız sizi de takımıma alabilirim. Hep ben ekipli girerim. Ama ekibim çıkarsa da çok iyi oynayabilirim. Bir keresinde üçüncü oldu. Bir keresinde ikinci. Bir keresinde tekrar üçüncü. Hatta bir keresinde birinci.
Bu benim ilk videomdu.
Evet.
Abi bir zaten ne?
Bir şey diyeceğim. Kardeşimle daha çok kardeşime videosunun gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın sakın.
Ay. O ne lan? Hayır. Şey.
Çal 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 çal. Birazcık saçma olabilir.
Ben de komik oldu.
Ama
<laughs> Arkadaşlar gülenler yorum atar.
arkadaşlar bundan sonra böyle videoların gelmesini istiyorsanız yazabilirsiniz. Bize de böyle hangi yumurtayı seçmemizi istediğinizi söyleyebilirsiniz. Böyle yumurtalarımız var. O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geliyoruz.
Kaç dakika oldu? Like atmayı, abone olmayı, bir de yorumlara en sevdiğiniz oyunu yaşın. Biz de oyunu yaşayalım.
Oynayalım.
Hadi görüşürüz.
O zaman hepinize görüşürüz.
Allah'a ısmarladık.
Bay bay.